Hepinize selamlar, merhabalar dostlar, ben Bambi, yepyeni efsane bir video ile daha karşınızdayım dostlar. Rün ve build'leri benden istediğiniz için maçın öncesinde bunu sizlere anlatıyor ve sunuyor olacağım. Bunu izlemek, izlememek isteyen dostlar atlayabilir ve maçın başlangıcını görebilir. Master Yi üzerine bir analiz yaptık. Yorumlarda istediğiniz üzere Master Yi'yi gördüm yeni item build'lerle ve çok hızlı lig yükselebileceğiniz bir şampiyon, özellikle Challenger'a kadar, Challenger'dan sonra da pek kullanabileceğiniz bir şampiyon değil açıkçası. Şöyle girelim dostlar. Öncelikle item build'de başlayalım. Arkadaşlar mutlak sömürü çizmesi de girebilirsiniz. Fakat benim tercihim savaşçı çizmeleridir. Hem saldırı gücü hem saldırı hızı kazanmamız Master Yi açısından daha da önemli olacaktır dostlar. İlk item olarak kesinlikle Master Yi'nin olmazsa olmazı mahvolmuş kralın kılıcı olacaktır. Biliyorsunuz buradan zaten fiziksel hasarımız, büyü hasarımız vesaire, saldırı hızımız vesaire, bunun hepsini buradan tamamlıyor olacaksınız. İkinci item olarak kesinlikle aklın sonu kullanmalısınız. Çünkü dostlar canınız yüzde elli değerin altına düştüğünde çok daha güçlü ve hızlı atak yapabilmenizi sağlayacaktır ve çok daha ölümsüz olmanızı sağlayacaktır. Aynı zamanda A P şampiyonlara karşı büyü direnci sağlayacaktır. Zaten kitle kontrol tercih ederler genelde Master Yi'ye karşı ve hangi şampiyon olursa olsun oyundaki tüm kitle kontroller dostlar, bunu unutmayın, büyü hasarı verir ve aklın sonu da tüm kitle kontrollere karşı büyü direnci sağlayacağından kitle kontrollerden daha az hasar almanıza neden olacaktır. Bu da çok büyük bir avantaj olacaktır sizler için. Bunu da unutmayın dostlar. Üçüncü item olarak Dominik, dördüncü item olarak Tahsildar alacağız. Bazı dostlar üçe Dominik, dörde Tahsildar olması gerektiğini söylüyor. Fakat Dominik'in etkisini Tahsildar'la beraber çalıştırmak daha etkili olacaktır. Bu yüzden ilk item olarak kesinlikle Dominik almanız gerekiyor. Son item olarak ölümün dansı ya da koruyucu melek almanız dostlar bizler için önemli olacaktır. Rune kısmına geldiğimizde ise kesinlikle ölümcül tempoyu tercih edeceksiniz. Başka bir şansınız yok. Karşıda çok tank falan var, yenilmez alayım. Hayır dostlar, Master Yi'ye aklın sonu mahvolmuş kasacaksanız eğer ölümcül tempo alacaksınız ve Master Yi'nin temposunu sağlamak için de yenilmez yerine e, yenilmez girip şurada farklı bir item build kombinasyonu da var. Fakat bu daha etkili, emin olabilirsiniz. Hepsini test ettim sizler için daha önceden. Az sonra maça girdiğimizde de hepsini anlatarak sunacağım sizlere. Gaddar alacağız. Gaddar düz vuruşlarımızı ekstra değişken ilave hasar verdirecek. Dostlar rün olarak son darbe yüzde kırk canı alta inen şampiyonlara ilave hasar vereceğiz. Karşı çok tanksa dostlar hemen bunu dev katiline çevirin. Karşıda ikiden fazla mesela top lane tank, jungle tank, support tank, direkt dev katiline çevireceksiniz rünü. Mutlak sömürüde en büyük ihtiyacımız olduğu için dostlar efsane kan rününü de girmiş olacağız. Sağ tarafta da Master Yi biliyorsunuz kitle kontrollerden çok çabuk etkilenen ve tek yiyebilen bir şampiyon olduğu için aşırı büyüme gireceğiz dostlar. Burada farklı kombinasyonlar da var ama en doğrusu kesinlikle aşırı büyüme olacaktır.
Çünkü jungle canavarları kestiğinizde ilave azami can kazanacağız dostlar. Bu azami can da bizim daha zor ölmemizi sağlayacak. Tabii ki farklı kombinasyonlarla da girebilirsiniz. Ama benim önerim bu olacaktır kesinlikle. Oyunun ilk üçüne bakmak yerine buradan bakabilirsiniz dostlar. Bu çok daha iyi bir etkili bir ürün olacaktır. Hadi maça geçelim dostlar. Ee, çok güzel bir Master maçı olacağına inanıyorum. Evet dostlar, maçımız başladı. Şimdi maç başlarken hızlıca bir like atarsınız. Beni mutlu edersiniz dostlar. Like sayımız bu sıralar bir tık az. Hemen çizmemizi ayarlayalım. Ön siparişimizi verelim. Çünkü rakip takıma karşı almamız gereken çizmemiz budur. Karşıda dostlar Warwick var. Warwick'e karşı güçlü bir şampiyon. Şurada bir görüş geldi. Hemen bunu işaretleyelim. Arkadaşlar jungle'da yapmanız gereken en değerli şeylerden birisi, hele bunun gibi yani biraz daha ileri oyunu güçlü olan şampiyonlarda jungle'a full clear atmanız gerekiyor. Kayısı ölme lütfen. Şöyle Q smite'ı direkt atalım buna ve direkt yok edelim. Birinci camp'imizi dostlar. Zaten Q'muzu iki defa attığımızda kayacıları yok ediyor olacağız. Sonrasında hızlıca red buff'a smite ve E ile gerçek hasar veriyor E'miz bu arada. E'miz tankları eritmedeki çok önemli skill'lerimizden birisi dostlar. Master Yi'nin asıl olayı zaten iki item üç item bittikten sonradır. Bu yüzden ilk iki üç item bitesiye kadar biraz daha rahat oynamamız gerekiyor oyunu. Yani dikkat etmemiz gereken şey bizim burada sadece farm yapıyor oluşumuz olacaktır dostlar. Gidip de hadi hemen üç level oldum bir de gank atayım karşı jungle'a gireyim derseniz kötü olur. Üçüncü skill olarak iki defa Q'ya veriyoruz. Çünkü W beş levelden önce kullanmayacağız. Dördüncü W'ye vereceğiz. Üçüncü camp'i daha hızlı kesmemizi sağlayacak. Bu ne kadar etki eder demeyin dostlar. Böyle küçük küçük şeylerden rakip ormancıya fark atabilirsiniz. Böyle küçük şeylere takılmazsanız ee, çok ilerleyebileceğinizi düşünmüyorum. Bu yüzden küçük şeylerin biraz hesabını yapınız dostlar. Evet, burada gelen bir Warwick var. Direkt ormana girmeyeceğim burada. Girdiğimde beni kesebilir çünkü. Şu ota çekelim. O kendisi şeyi almak isteyecek. Ee, gank atabilir belki bizim çocuklara doğru. Onu da koruyacağım bizimkileri. W'müzü şu an açalım. Hızlıca levelimizi almaya çalışalım dostlar. Warwick oradaki Gromp e, mesela dostlar şu an üç camp artı şey kesti. E, Scuttle'ı kesti. Biz ise altı camp kestik dostlar. Aradaki gold farkı da elzem oluyor tabii ki de. Evet, şöyle Warwick bulabiliyor muyuz? Bulamıyoruz kendisine. O zaman hızlıca resetimizi alıp çizmemizi alıp aşağıya gittiğimizde zaten tam gider gitmez yeni camp çıkacak. O da bize beş leveli sağlamış olacak. Zaten Scuttle'ı kesseydik bu da bize beş leveli sağlamış olacaktı. Fakat Warwick bunu kesti ve çok büyük bir fark oluştu aramızda bu arada. Biz altı camp kestik dostlar. Bu yüzden full clear'ın değeri inanılmaz. Tam da bakın gördüğünüz gibi timingimiz de tam tuttu. Hızlıca kestik. Şöyle sete bir bakabiliriz buradan sonra. <clears throat> <coughs> Evet, Sett'e bir ulti flash atabiliriz kafasına. Şöyle. Evet, flash'ını attı. Bundan sonrası ultisi de var. Zorlama olur bizler için. O yüzden çok fazla zorlamayalım. Evet, Q'sunu boşa attı. Warwick burada flash'ını kullanmaktan başka çaresi yok derken evet, bizi hala görmüyor. Biz onu smite'tan görüyoruz. Önüne çıkacağız. Evet, şöyle yakaladık. Smite'ını da kullandı. Evet, burada Q'muzu attığımızda ölüm olurdu bizim için. Evet, Yasuo geldi. Flash, iki tane flash olmayan oyuncu. Evet, buraya da geldi. Evet, manası yok. Warwick'in flash'ı da yok. Birinci kill'imizi aldık çok iyi şekilde. Q'muz stackleniyor. Evet, kaçabileceği hiçbir yer yok. İkinci kill'imizi aldık. Ahri'nin de kaçabileceği hiçbir yer yok. Keseme ihtimali de yok bize. Üç kill'imizi aldık ve camp'ini de çaldık. Ve red buff'ımız da orada tertemiz şekilde duruyor. Koridorumuz da çok iyi şekilde kaldı. Ve Yasuo'nun minyonları da ölüyor ve Sett geldiğinde hiç kesebilecek minyon bulamayacak ve Yasuo'nun tüm wave'i karşısında olacak dostlar. Bu bizim için çok büyük bir avantaj oldu. üçe bir şeklinde takas ve üç kill alan Master Yi'ye oyunu domine etmek için çok daha öne geçmiş oluyoruz dostlar. Biraz daha hızlı farm yapıp gücünü sizlere göstermek isterim Master Yi'nin. Evet, aşağıda Sett biraz öne çıkmış sanki. Flash yok ve ultisinin de olmadığını hatırlıyorum. Burada bize gelen bir free kill daha var sanki. Şöyle hızlıca Q'muzu atlayıp dalalım. Kaçabileceğin hiçbir yer yok. Evet. Buradan gelen bir Ahri kill'i daha. Bu kill'i ben almak istiyorum. Evet, iki kill aldı Yasuo. Alsın. Kötü değil, alsın. Evet, Warwick burada. Warwick de bize bir şey yapamaz. beş level olmuş olsa da. Evet. Burada Vex. Vex yardıma gelir misin? Vex. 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 Yardım Vex. Abi. <laughs> Evet, burada hızlıca ejdere başladık. Warwick ise diğer tarafa alıyor oluyor. Evet, burada hızlıca biz de bir giriş yapalım. Q'muzu attık. Hızlıca arka tarafta hepsini eritebiliriz. Q'muzu attık. Evet, Ahri de üstümüze geldi. İkinci Q'muzu attık. Ve içeriye girer, girip Q'muzu attığımızda kule Alistar'a kalacak. Ve üçüncü kill'imizi de almış bulunuyoruz. Ve Vex yine hiçbir şey yapmadı dostlar. Vex biraz kötü oynuyor. Ama taşırız. Sıkıntı yok. Burada ejderimizi de alabiliriz. iki bin üzerinde gold oldu. Dakika beşte sekiz kill katkımız var. dokuz kill üzerine dostlar. Bu da bizim için çok değerli tabii ki de. Bir tane kill katkısı nereden oldu bilmiyorum. Muhtemelen bot lane'den oldu diye hatırlıyorum. Ve burada bir ejderimizi de aldığımızda okyanus ejderi Master Yi için çok değerli bir ejder dostlar. Hızlıca resetimizi alalım. Mahvolmuşumuzu bitirdik. Bayağı güçlenme yolundayız dostlar.
Evet, aşağıda Yasuo'nun girmesini bekliyoruz. Burada umarım ölmeden Yasuo kesebiliriz. Evet, Q'muz ile dodge'ladık. Fakat kaçabilecek hiçbir yeri yok. Evet, kill'imizi de aldık. Ve burada kulenin barikatlarını da kazmamamız için hiçbir sebep yok. Çünkü Warwick yukarıda, Ahri de gözükmüyor. Gelse bile çıkabilir zaten. Yasuo'nun kalkanı bizim için yeterli olacaktır. Burada kulemizin tüm barikatlarını da kazımak gerçekten aklın sonunu neredeyse bitirtecek bize. Aklın sonu bittiğinde ise çok daha farklı bir Master izliyor olacaksınız dostlar. Hemen şöyle alabildiğimiz rakip orman kemplerini de alalım buradan. Bırak, hiçbir şey bırakmak istemiyorum. Aklın sonunu bitirip de base atmak istiyorum dostlar. Aklın sonu bittiğinde ise gerçekten çok farklı bir Master izliyor olacağız. Evet, aklın sonu bitti. Fakat şöyle bir Blue'yu çalarsak buradan gizliden. Şöyle tarayıcımızla bakalım. Üstümüze bir Warwick Ahri atlamasın. Ultimiz yok, flash'ımız yok. Hiçbir çıkış yolumuzda gözükmüyor o yüzden. Evet, aldık. Çok güzel. Sett dalıyor musun? Evet, burada çok kötü bir pozisyon. üç kişi geldiler dediğim olay oldu. Evet, çok güzel. Ultimizi basacağım ve tutturamadı. Aslında yavaş yavaş oynayabiliriz buraya. Evet, devam devam devam. Kill'i aldı. Şöyle hızlıca. Çok iyi, çok iyi. W'muzu tam zamanında attık. Ve yine iki vs üçe atmayı başardık Yasuo ile ikinci defa. Gerçekten Yasuo da güzel oynadı. Kendisini tebrik ediyorum buradan. iki bin iki yüz gold'dan üç bin dört yüz seksen gold'a tırmandık dostlar. Mid'de bir fight var. Şöyle mid'in arkasına doğru yerleşmeye çalışacağım. Eğer ki buraya gelen bir oyuncu olursa hızlıca onu doğrayıp biçmek istiyorum. Evet, Warwick bizi göstermedi. Şöyle Warwick'e bir selam verelim. Biraz sanki burada kalabalık gibiler. Ama takımım yetişiyor bana. Çok iyi şekilde geldiler. Evet, Zeri'ye yok. Zeri'yi orada kesemeyiz. Vex'in ultisi de biraz garip bir yere gitti ve totemini kırmayı başardık Yasuo ile. Oraya girebilirdim aslında Alistar'la beraber. Evet, Ahri. Ahri'nin kaçacağı hiçbir yer yok. Ve Ahri killini de takım arkadaşımıza bırakmış oluyoruz. on beş kill katkısı dakika dokuzda dostlar. Çok yüksek bir katkıyla devam ediyoruz. Evet, Alistar burada rakip oyuncuların üzerine atladı. Ultimiz var. Belki burada bir şeyler deneyebiliriz. Takımımı bu şekilde bırakıp gitmek istemedim. Şöyle bir canımızı dolduralım girmeden önce. Çünkü çok az canımız. Şöyle hızlıca arkadan başlayacağım. Evet, Thresh killini direkt alıyoruz. Evet, Warwick killini de aldık. Çok iyi. Zeri killini de alacağız. Evet, Sett de geldi buraya. Evet, arkasından bir Ahri. Ahri, Ahri'yi de istiyorum. Ve Ahri killini Kai'Sa alsa da mükemmel bir şekilde biçiyoruz dostlar. Ve Dominik'in bitişi bizim için çok daha farklı bir senaryo yaşatacak. Bayağı rakipleri şu an domine ediyoruz. Fakat en ufak bir rehavette oyunu tekrar kaybeder pozisyona gelebiliriz dostlar. Çünkü Vex'imiz oyunda yok bu arada. Evet, aşağıda Sett de Yasuo versus atıyor. Hemen Yasuo'muza desteğe gidelim. Maç boyu beraber oynadık Yasuo ile zaten.
Çok iyi bir şekilde. Şu ikinci kuleyi açması için yardıma gidelim. Minyonlarını da aldı. Ejder var. Fakat ejder tarafına giderken sorun yaşamazsak güzel olur. Evet, şöyle hızlıca şuradan bir geçiş yapmaya deneyelim. Evet, yukarıda Kai'Sa üzerine gelen bir baskı. Arkasından kapatabiliriz burayı. Warwick üzerime koşmaya korkacaktır. Eğer ki denk gelirsek Warwick'le de kapışmak isterim. Çok güzel. Burada çok güzel killer gözüküyor bizim için. Alistar, buraya bizi oynatırsan çok iyi olur. Evet, güzel. Başladık. Kendisi aldı ilk killini. Q'muzu attık. Evet, flash'ımızı atabiliriz. Evet evet burası çok kötü bir senaryo. Burası çok kötü bir senaryo. Evet dostlar, burası bizim hatamız. My bad. Çok gittik. Evet, bizim takım ejder deneyecek. Burada Blue'muzu alıp hemen ejder üzerine bir deneme yapalım. Blue'yu zaten eritiş hızımızı görüyorsunuz fakat smite'ım yok. Umarım çaldırmayız direkt. Zer'in üzerine yapışmaya çalışıyorum. Fakat yine çok kötü bir pozisyon. Hızlıca buradan çıkmayı deneyelim. Bizim takım nerede? Bizim takım ne yapıyor karşı ormanda? Gerçekten çok garipler dostlar. Kimse yoktu bu arada orada. dört kişi Ahri'yi kovalamışlar muhtemelen. Evet, bu fight'ı kaybediyoruz bir de. Dostlar, Yasuo düştü. Alistar kill alabilecek mi? Kalkan geldi. Maalesef Alistar da düştü. Üzerine Vex'in tabii ki düşeceğini biliyoruz. Vex'in yedi bin gold'u var dostlar. Bizim on altı bin. Hiçbir şey demiyorum. Dostlar, işler biraz ciddiyete bindi. Rakip takım bayağı bir öne geçmeye başladı. Yani şurada biraz düzgün bir oyun oynamamız gerekiyor bizlerin de. Eğer Alistar o tarafı kapatabilirse şöyle geldi, bize saldırmayı denedi. Evet, biraz çıkacağız buradan. Burası bizim için ölüm çünkü. Devamı kesinlikle istemeyeceğimiz bir senaryo bizim. Canımızı doldurmamız gerekiyor. Fakat hala fight atmaya çalışıyoruz. Kai'Sa'mız yok. Kai'Sa yokken zaten fight bizim için ölüm olacaktır. Hemen şuradan bir canımızı dolduralım. Zaten iki vuruşta ve Alistar'ı kaybettik tahmin edeceğimiz üzere. Yasuo'dan güzel bir W geldi. Ama oraya biz giremeyiz. Ultimiz yok dostlar. Oraya giriş bizim için ölüm. Yok, oraya girmeyeceğim. Canımızı da dolduralım. Şuradan. Eğer ki baron denerlerse, yani hiç stun'ımız da yok takımımızda ama bir v beş deneyeceğiz gibi dostlar. Blue'umuzu alalım, en azından hızlı Q atalım. Bekleme süresinde azalma kullanalım. Daha başlamadılar gibi. Ama barona gireceklerdir eksik olduğumuz için. Evet, baron üzerine bir baskı geldi. Hemen oraya ilerlememiz gerekiyor. Burayı yanımızda Kai'Sa ile de olsa denememiz gerekiyor. En azından bize vakit kazandırsınlar. Biz fight'ı kazanalım dostlar. Evet, başlamışlar göreceğiniz üzere. Evet. Burada flash atıp çalmayı deneyeceğim dostlar baronu.
Evet, çok güzel bir giriş. Şöyle smite atamadım ama rakip oyuncular üzerinde hızlıca basıyorum. Birinci kill. Arkaya devam devam. Çık gir yapacağım doğru pozisyonlarda. Q'mu düzgün atmam gerekiyor. İkinci kill. Üçüncü kill. Dördüncü kill geldi. Şöyle W atıyoruz. Penta alıyor muyum? Pentamızı aldık dostlar. Mükemmel şekilde rakip oyuncular Baron'u alsa da hepsine tam doğru kitle kontrol atacakları saniyede Q'muzu atarak kitle kontrol yemeden rakip oyuncuları bitirdik. Ve bu da bizler için maçın bitiş anlamına geliyor gibi gözüküyor. Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bu build'i beğendiyseniz yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Sonraki isteklerinizi belirtin. Buna göre de ben de sizlere buna göre içerikler sunmaya çalışayım. Master Yi'yi yorumlarda yazdığınız bir içerikti. Maç sonu hasarını gösterdikten sonra da şöyle Alistar ölsün. Güzel. Maç sonu hasarımızı ve M V P'yi gösterdikten sonra da kapatalım dostlar. Killerin yüzde doksanında katkımızın olduğunu hatırlıyorum. Bir ona da bakacağım. <clears throat> Şöyle çıkalım bu ekrandan. Görevlerimizi de yaptık. Puanımızı da kazandık dostlar. Güzel. Pentamızı da attık. on dokuz yirmi dokuz katkımız var dostlar. Pentamız dörtte dördümüz, üçte üçümüz. otuz dört kill'de yirmi dokuz katkı dostlar. Sonraki videoda görüşmek üzere.